Başlamadan önce üç saniyede abone olup like atabilir misin?
Değerli kardeşlerim, canlarım, cananlarım ve canıtınlarım, Y K S konusunda, T Y T ve A Y T konusunda söylenmeyenlerin kanalına hoş geldiniz. Sınav koçunuz, sizin koçunuz, Paşa hocanız sizin için söylenmeyenleri söylemeye geldi. Bugün videomuzun konusu T Y T. Evet, bugünkü videomuzda diyoruz ki yedin bizi T Y T. Hocam neden T Y T'ye böyle bir başlık attık ki? Ne demek yedin bizi T Y T? Değerli kardeşlerim, belki de yüz binlerce kardeşim harıl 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 T Y T çalışmaya devam ediyor. Değil mi? Yanlış mıyım? Bence doğruyum. Hala T Y T çalışmaya devam ediyoruz. Denemelere giriyoruz ve denemelerde bir bakıyoruz ki aman tanrım, bir önceki denemeyle arasında çok bir net farkı yok. Hemen hemen aynı netleri yapıyoruz. Ama diyoruz ki ya ben bu kadar çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum. E neden olmuyor? Neden T Y T'yi yapamıyorum? Hatta bazı denemelerde T Y T netlerimiz çok çok iyiyken bazı denemelerde böyle aniden aşağı doğru iniveriyor. Neler olduğunu şaşırıyoruz. Ya diyoruz ne oluyor? Neden? Arkadaşım aslında bunun temel sebebi sen değilsin. Bak bunu anla. Sen yeterince çalıştığını düşünüyorsan, yeterince konuları bitirdiğini düşünüyorsan, yeterince deneme çözdüğünü düşünüyorsan bırakın o denemelerdeki o netleriniz aşağıda kalsın. Bırakın ulan, bırakın, canınızı sıkmayın şu T Y T denemelerine. Gerçekten üzülüyorum. Çalıştığım kurumda öğrencilerim giriyor denemelere. Sonra diyorum ki nasıl geçti ya? Hocam diyorlar yine batırdık, batırdık. Niye? Ya Türkçe o kadar sordu ki Türkçeyi hiçbir şey anlamadım. Matematikten kalem oynatamadım. Ya hocam o tarih soruları neydi öyle? Haklılar, çünkü gerçekten denemelerde çıkan sorularla gerçek Ö S Y M'nin yaptığı sorular arasında aslında çoğu deneme için bunu konuşabiliriz. Herhangi bir şekilde yani böyle yanından bile geçmiyor derler ya. Hakikaten denemelerdeki sorular Ö S Y M'nin sorularının yanından bile geçmiyor arkadaşlar. Ve siz ne yapıyorsunuz? Aa, lan ben bu denemede dil bilgisini yapamadım. O zaman Dil bilgisine bir daha çalışayım diyorsunuz Türkçeden örneğin. Ya da anlam bilgisine ya da yazım yanlışlarına ya da paragrafı yapamadım, o zaman baştan alayım. Hocam ben baştan başladım. Neye başladın çiçeğim sen baştan? Türkçe'ye başladım. E sen bir ay önce gene baştan başladıydın. Sen on beş gün önce gene baştan başladıydın. E sen matematiğe baştan başladıydın zaten. iki ay önce de başladıydın, beş ay önce de başladıydın. Bir ay önce de zaten baştan başladın. Yani her deneme sonrasında değerli kardeşlerim ne yapıyorlar? Canlarım, cananlarım, canıtınlarım baştan başlıyorlar. Ya kardeşim baştan başlaya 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 ne olacak? Aslında senin yaptığın düşünecek olursak bir kısır döngü değil mi ya? Her denemede hocam ben bu denemeyi yapamadım ama bir sonraki denemede daha iyi yapacağım. O yüzden baştan başlıyorum. Neye baştan başlıyorsun? Hocam Türkçe'ye baştan başlıyorum. Fen bilgisine baştan başlıyorum. Tarihe baştan başlıyorum. Matematiğe baştan başlıyorum. Nereye kadar baştan başlayacaksın abi? Bana söyle, nereye kadar baştan başlayacaksın? Hocam işte denememde netim seksen doksan netleri vurana kadar. Kardeş tamam da e, Şubat ayı geldi. Şubat ayı gelmiş olmasına rağmen hala sen baştan başlıyorsan bence bir dur ve bir düşün. Aslında T Y T bizi yiyor bitiriyor, yiyor bitiriyor. Neden? Çünkü hep bize baştan başlatıyor. Düşünsenize, yani kaç aydır, sabahtan beri diyecektim, kaç aydır baştan başlıyorsunuz. Konuyu ilerletiyorsun, ilerletiyorsun, ilerletiyorsun. Sonra bir denemede istediğin netleri yapamayınca hemen löp başa dönüyorsun. Yapma bunu, yapma, yapma, yapma. T Y T'de zaten sen bir yere kadar gelirsin, onun üzerine çıkamazsın. Sana söyleyeyim. T Y T'de derece yapmış insanların videolarını izleyerek ya onlar yaptı ben de yapabilirim. Arkadaşım onlar yaptı, sen yapamazsın. Çünkü onlar daha ilkokuldan itibaren, ortaokuldan itibaren, liseden itibaren özel dersler aldılar. Türkçeden, matematikten, fenden, tarihten, coğrafyadan vesaire. Onlar özel okullarda okudular. Ve sen normal okulda okuyorsun. Sen özel ders almıyorsun. Sen eğitim koçluğu almıyorsun. Sen onlara özeniyorsun. Özenme. Baştan başlama, başkasına özenme. Sen bildiğin yolda yürümeye devam et kardeşim be. Adamı delilendirme burada. Yürümeye devam et. Sen de başarırsın. Onları taklit ederek değil, onlar gibi olarak değil. Sen mücadelenle bir yere gelmeye çalış. Tamam mı? Yani sen hocam ben T Y T yapamıyorum. Yapıyorsun ya, yapıyorsun. Farkında değil misin? Yapıyorsun sen. Sene başındaki netlerinle şimdiki netlerin aynı mı? Değil. Ama hocam istediğim netler daha fazla. Tamam da sen Soru çöz, pratiğini geliştir, Türkçe, matematik, fen bilgisi, sayısal, sözel. Yoğunlaşmaya devam et. Yoğunlaşmaya devam et. Zaten bakın bir önceki videomuzda ne dedim ben size? A Y T'yi bu kadar kasmayın dedim. A Y T'ye bu kadar yüklenmeyin dedim. Neden? Onun sebebini zaten o videoda yükledim. Söyledim size. Arkadaşım esas yüklenmeniz gereken unutmayın T Y T'dir. Net bu böyledir. T Y T'de netlerim artmıyor diye geri dönüşte yapmayın. Bunu yapmayın. Devam edin. Çalışmaya devam edin. Konuları bitirmeye devam edin. Yeri ve zamanı geldiğinde T Y T'de istediğiniz netlere ulaşacaksınız. Ama moral bozmayın. Biliyorum hepinizin morali bozuluyor. T Y T'yi yapamadıkça bir motivasyon eksikliği yaşıyorsunuz. Moraliniz bozuluyor. Ya bir denemede matematik yapamıyorsunuz. Diğer denemede Türkçeyi yapamıyorsunuz. Matematiği yaptınız, Türkçeyi yapamadınız. Bir denemede feni yapıyorsunuz, bir denemede Türkçeden istediğiniz başarıyı elde edemiyorsunuz. Acaba burada bütün suç sizin mi? Belki de denemenin bir suçu olamaz mı? Bunu da değerlendirmenizi istiyorum değerli kardeşlerim. Gerçekten bu şekilde değerlendirin. Yani bütün suçu kendinize aramayın. Ya onlar yaptılar, ben niye yapamıyorum? Ya onlar farklı insanlar. Sen daha farklı bir insansın. Sen farklı olduğun için, senin özelliğin farklı olduğu için yapamıyorsun. Onlar gibi olmaya çalışma. Kendin ol ve başarma duygunu mutlaka motive bir şekilde koru. Senin en çok neye ihtiyacın var biliyor musun? Gerçeklere. İşte sen gerçekleri duymak istiyorsan bu kanalda ol. Ayrıca tarihte, T Y T'de, A Y T'de, M S Ü'de başarı göstermek istiyorsan bu kanalda ol. Mutlaka ve mutlaka bizimle beraber yürü. Unutma, kanalımızda üyelik sekmemiz de açıldı artık. Üyelerimize özel çok güzel soru çözümleri ve denemeler gelmeye devam ediyor. Canlı yayınlarda da görüşeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım, kalın sağlıcakla diyorum. Unutmayın, T Y T bizi bitiremez. Biz T Y T'yi bitireceğiz.